Whispers in my mind are slowly drifting by. All the poems I wrote for you, they made me blind, they made me lie. Heard you in the rain, will you always be there?
Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Counter Strike 1.6'da yepyeni bir CFG ve FPS'inizi maksimum seviyeye çıkartabilecek bir Counter Strike ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz de vardır. Benim kendime yapmış olduğum bir Counter Strike 1.6 vardı. Yani CS 1.6 BATUREIS vardı. Bunlarda bazı hatalar vardı. Masa üstüne kısa yol oluşturmuyordu. Bazılarının oyuna hata veriyordu. Bazılarınınki açılmıyordu vesaire vesaire. Bunların hepsini çözdüm ve yeni içeriklerle maksimum FPS değerlerinde mükemmel bir CS piyasaya sürüyorum. Öncelikli olarak indirdiğiniz RAR'da iki adet dosya mevcut. Bir tanesi CS 1.6 BATUREIS kurulum dosyası. Diğeri de Elite V5 CFG'nin klasörü arkadaşlar. CS'yi ilk kurduğunuzda CFG'siz bir şekilde elinize gelecek. Öncelikli olarak seri bir şekilde şuraya aşağı indirip kuruluma geçiyorum. CS 1.6 BATUREIS kuruluma çift tıklıyorsunuz arkadaşlar. Biraz bekledikten sonra karşımıza İngilizce, Türkçe seçenekli bir ekran geliyor. Türkçeyi seçip OK diyorsunuz. İleri diyorsunuz abi. Burada lisans sözleşmemiz var. İzinsiz paylaşılması ve herhangi bir platformda görüntülenmesi yasaktır. Kabule basıyorsunuz. Burada da aynı şekilde bilgi metni var. Burayı da okuyabilirsiniz. İleri diyorsunuz. Tekrar ileri diyorsunuz. Bir masaüstü ikonu oluştur dediğinizde arkadaşlar masa üstüne ikonumuz oluşmuş oluyor. Ben şu an ileri dediğim takdirde oyunumuz kurulacak. Ben bunu iptal ediyorum. Evet diyorum. Ben de zaten görmüş olduğunuz gibi kurulu. Sağ tık dosya konumu, herhangi bir problemi, sıkıntısı yok arkadaşlar. Bu dosya konumu burada kalsın. Oyunda aç dediğiniz zaman açılmıyorsa özellikler, uyumluluk, Bu programı yönetici olarak çalıştır veya direkt sağ tık yönetici olarak çalıştır diyerek oyunumuzu açabilirsiniz. Dosya konumunu biz neden açtık? Arkadaşlar, bilgisayarınız Windows 10 değilse, yani Windows 7 kullanıyorsanız, XP kullanıyorsanız, yani Windows 10 harici bir işletim sistemi kullanıyorsanız Elite CFG kurabilirsiniz. Windows 10, Windows 8 aynı şey bu arada, bilginiz olsun. Eğer Windows 7 falan kullanıyorsanız buradan abi CFG dosyalarını hepsini C-Strike'ın içine, C-Strike klasörünün içine atabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde dosya konumuna da atabilirsiniz. Ben hemen şöyle dosyaları değiştir diyorum önceden var olduğu için. Evet, bu şekilde görmüş olduğunuz gibi atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi oyun içerisine geçelim ve oradaki ekranlarımıza göz atalım. Arkadaşlar, oyun içerisine geldiğimiz zaman kısa bir menü tanıtımıyla sizlerin karşısında olacağım. ESC bastığımız zaman bu kısımda arkadaşlar Options'a gelip BATUREIS kısmından benim bütün sosyal medya hesaplarıma ulaşabilirsiniz. Burada BATUREIS serverine bağlan diye de bir seçenek göreceksiniz. Buraya basarsanız benim kendi Jailbreak server'ıma bağlanıp, zaten IP'si şu an ekranda çıkmıştır. IP'sine bağlanıp bizlerle birlikte gelip oynayabilirsiniz. TS3'e gelip de ücretsiz adminlik alabilirsiniz arkadaşlar. Sol üstten FPS değerlerimizi görebilirsiniz. Şu anda 99 FPS sabit bir FPS alıyoruz arkadaşlar. Ben şöyle bir CL Yaw Speed'imi açacağım. Daha sonra oyun içerisine geldiğimiz zaman herhangi bir server'a giriyorsunuz. Exec 1000 fps.cfg yazıp Enter'a bastığımız zaman FPS'imizin nasıl fırladığını görebilirsiniz arkadaşlar. Z tuşuna bastığınız zaman Red Bull alıyorsunuz. X'e bastığınız zaman R menü açılıyor. C'ye bastığınız zaman GT menü, M'ye bastığınız zaman da GB menü açılıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. J ile göre ayarlandı. Bu komutları tabii ki de değiştirmenize izin vereceğim arkadaşlar. Bunları da anlatacağım. Öncelikli olarak H tuşuna basarsanız ekrandaki tüm yazılar kaybolur ve FPS değerlerinizin birazcık daha arttığını görebilirsiniz. Şöyle açalım, kapatalım. Aradaki farkı görebilirsiniz arkadaşlar. Biz H tuşuna basıp bunny'mizi yapmaya başlıyoruz. Şöyle hızlı bir şekilde ben hız kasmak amacıyla hemen FPS değerlerimizi de sol üstten görebilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kısa bir süre içerisinde inanılmaz hızlara ulaşabiliyorsunuz. Şu an 1600, evet 1700, 1800, 1900, 2000. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 7-8 saniye içerisinde 2000 hızla ilerleyebiliyorsunuz. H'ye basarsanız tabii ki daha da fazla hız kasabilirsiniz. Ve alan birazcık daha geniş olsaydı daha da iyi hız kasabilirdim abi.
Evet, görmüş olduğunuz gibi 2K hızla yaklaşık 7-8 saniye içerisinde gelmiş olduk arkadaşlar. CFG'miz ve CS'mizin FPS değerleri gerçekten çok yüksek. Çok da rahat bir şekilde baninizi yapabiliyorsunuz. Sizlere tavsiyem indirin. Arkadaşlar, emeğimin karşılığı olarak da videoya like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Görmüş olduğunuz gibi inanılmaz bir FPS değerine sahip mükemmel bir CS 1.6 ile karşınızdayım. İçerisinde tüm modeller ve haritalar kurulu olarak giriyor. Yani bu CS'yi indirdiğiniz zaman herhangi bir server'a girdiğinizde JAIL serverları olsun, DEATHRUN serverları olsun, hiçbir map'in yüklenmesine veya modelin yüklenmesine beklemeniz gerekmeyecek arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu videoda benden bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.